Demek seni vuran mafya babası Karacaahmet'ti.
Öyle komiserim. Pembeyi ateş edecekti. Silahı elinden alayım dedim, beni vurdu.
Komiserim o vurdu. Hı hı.
Hepimiz şahidiz komiserim.
Öyle.
Tamam Yunus'cum. Sen vatandaş olarak ifadeni verdin, görevini yaptın. Şimdi emniyet güçleri olarak bizim görevimiz başlıyor. O namussuzu yakalamak.
Size güveniyoruz komiserim.
Salih ver. Tut bakayım şunu. Şurayı imzala bakayım. Nasılsın? Yaran çok acıyor mu?
Yok. Biraz sızlıyor sadece.
Hastamız umduğumuzdan daha çabuk iyileşti. Akşama doğru taburcu etmeyi düşünüyoruz.
Biz eski toprağız biz. Bize bir şey olmaz. Değil mi Yunus'cuğum?
Öyle tabii komiserim. Kaçın kurbağasıyız biz.
Kurbağa değil baba, kurra kurra.
Ah ondan işte.
Haydi geçmiş olsun hepinize.
Sağ olun, var olun.
İyi bak kendine.
Sağ ol sağ ol.
Tamam. Tamam.
Komiserim eksik olmayın, sağ olun.
Ben sizi geçireyim komiser bey.
Hadi.
Yürü sağ ol.
Sağ ol sağ ol.
Geçmiş olsun. Sağ ol.
Çok baba adam bu komiser be.
Allah başımızdan eksik etmesin komiserim.
İyisin değil mi baba?
İyi.
Canım babacığım benim.
Buyurun şöyle gelin siz.
Bu bünyenin evladı be. Canım oğlum benim.
Çekil bakayım. Al canım benim. Aslanım çok şükür kendine gelmiş ulan bu. Eks aşkım nasılsın?
Nasıl olayım be pembe? Bir delik daha açtılar vücudumda. Ağzımı açınca cereyan yapıyor.
Daha iyisin be Yunus.
Allah şükür be Muharrem.
Lan bu domuza bir olur mu be? Bir olmaz. Bu dokuz canlıdır.
Aa, çok geçmiş olsun maşallah, iyileşmiş hastamız şekerim. Çok geçmiş olsun efendim. Ay siz kalabalıksınız. Ben ailece baş başa bırakayım size. Bye.
Bunun ne işi var burada?
Lan öyle deme, ayıp be. Herif arabasıyla seni hastaneye getirdi, sana kan verdi.
Ne?
E?
Yani benim damarımda bunun kanı mı dolaşır şimdi?
Ya sakin ol baba ya.
Ayıp be Yunus.
Şişt, kendine gel ama.
Ama ayıp ama abi.
Nasıl yaparsın bunu bana? Damarlarımda bir yumuşağın kanı dolaşır. Yaktınız beni, yaktınız beni. Babalık hakkımı helal etmem size ha. Benim gibi harbi delikanlı bir adama bir yumuşağın kanını nasıl verirsiniz?
Ya baba yeter artık, sakin ol, gözünü seveyim ya.
Ayyar bir sus be, bir sus be. Sabahtan beri dır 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 vır vır vır.
Kafa şişti, kafa oldu bin beş yüz.
Vallahi sana hiç yakıştıramadım be Yunus. Adama teşekkür edeceğin yerde rezalet çıkardı be.
Ben bittim ben bitti. Şimdi damarlarımda light bir erkeğin kanı dolaşır. Light light dolaşır. Görür müsünüz nasıl light light dolaşır?
Bak ne diyeyim.
Ya ben de light olursam?
Tövbe tövbe.
Deli deli konuşma be oğlum.
Anam haklı be abi. Kan vermekle light mı olunurmuş?
Belli mi olur? Kan çekmesi diye bir şey var. Ya kanım herife çekerse ya yumuşarsam mahvoldum ya.
Lan kurşun yanlışlıkla senin kafana filan mı geldi yani? Niye bu kadar saçmalarsın sen?
Ne yapayım be pembe? Çok korkarım öyle olmaktan. Ödüm pörtler vallahi.
Beter ol inşallah.
Ya halkalı şeker olursa?
İnşallah olursun.
Hareketlerde yumuşama yoktur değil mi? <laughs> Yumuşamamışımdır değil mi? Ha? Ayol yeter uyuduğunuz. Güneş batacak hala uyuyorsunuz. Allah sizi ne yapmasın değil mi? Muharrem.
Dolu be.
Karı. Ödümü koparttı, ne bağırıyorsun kız?
Abi bu ne hal? Bu ne kıyafet?
Ne varmış halimde?
Dolmuş bu da be Melekşe.
Aa, delirtmeyin beni. Kalkın kahvaltı yapacağız daha. Hadi. Hı. Aa.